Bize diyorlar Amerika'da oku. Hayır kardeşim, ben niye Amerika'da okuyacağım ya? Projemizle hedeflediğimiz nokta şehit kaybımız olmasın. Askerimiz cephedeyken sıcak çatışmaya girmesin. Askeri araçların üstüne iniş kalkış yapabilen bir drone yapmak istedik.
Amerika'dan da teklif almışsın sanırım.
Aradılar. Adam dedi kardeşim bu projende Amerika Savunma Bakanlığı'na başvuru yapıyoruz. Biz Türk genciyiz. Ya bizim çıkış noktamız şehitlerimiz, ne oluyor? Konya Ereğli Proje İmam Hatip son sınıfım. Bir de İmam Hatip Lisesi'nde olmamızın onlara biraz sanırım bir sıkıntısı var. Ya sen niye İmam Hatip'e gidiyorsun? Meslek lisesine git, o liseye git. İmam Hatipli gençleri biraz hafife alıyorlar. Biz dedik projemizle Amerika'ya başvuru yapmayız abi dedik. Engelledik. Atlas C1 Silahlı İnsansız Hava Aracı takım kaptanıyım. Projemizde hedeflediğimiz nokta şehit kaybımız olmasın. Bir askerimiz cephedeyken, savaş alanındayken sıcak çatışmaya girmesin. Helikopterler yukarıdan atış yapıyor. Ama yakın cephedeyken hocamızın da verdiği bir hikaye var bize. Askerimizle düşmanımızın arası 15 metre. Biz yukarıdan atışımızı yaptık. Bizim asker